Günaydın. Kanalımıza hoş geldiniz. Saat kaç bakıyoruz? Saat 3'ü 12 geçiyor. Neyse. Burada 2,5 kilo kadar hamsi var. Ablam bugün bir saniye kayınvalidem arıyor. Evet, bir telefon görüşmesindeydim. Bu da arkadaşlar hep soran arkadaşlara şey olsun, hani Hatice kayınvalidenlerle hiç görüşmüyorsun diye. Ya bu arada şu telefonun bir videoda kırıldığını söyledim. Yazmışlar ki nasıl kırıldı? Hani kırık yok son telefonum gözüktüğünde. Şu ekrandaki kırığı bir dakika ya. Şu ekrandaki kırığı, çatlağı görebiliyorsunuzdur umarım. Neyse, esas konumuza döneceğiz. Kübra ablamla 2,5 kilo hamsiyi yıkadık. Ablam bunları temizledim. 3 saat kadar bunlar bol tuzda kalması gerekiyor değil mi abla? Tuza yatırmak gerekiyormuş hamsi ki kılçıklarını açabilelim diye. Ablamla şimdi kılçıklarını açacağız. Normalde ben açmayacaktım. Ablamın yanında ses olacaktım ama vazgeçtim. Burada da ne kadar pirinç ısladın abla?
Bilmiyorum işte o kadar.
Göz kararı. Ablam her şeyi göz kararı yapar. Yani ben de aslında göz kararı çok fazla yapıyorum ama özellikle pirinçte korkuyorum. Hep ölçülü yapıyorum. Şöyle bir pirinç ıslamış. 2 orta boy kadar böyle soğanları ablam ince ince kıydı diyemeyeceğim. Gayet de büyük büyük kıymış. Üstüne 3 diş sarımsak burada soyuyor. Onları da içine atacak.
Havuç doğrayacağım.
Tamam, iç pilavın hazırımı başlıyor. Ben malzemeleri sizlerle paylaşacağım zaten. Ablam şimdi tencerenin içerisine bir yarım havuç yok. Bütün mü burada? Neyse, bu kadarlık bir havuç doğradı. Sonra şuradan almış olduğu kuş üzümü var. Bunu da ılık suya koyup hafif şişmesini sağlayacak ve içine atacak.
Yok.
Sonra güzelce kavurduktan sonra pilavını, pirincini atıyor ve bunu pişmeye bırakıyor. Ben bir koşu markete gidip geliyorum.
Şimdi soğan ve havuçlar kavruldu. Üzerlerine pirinci ekledik. Tabii soğanı kavururken üzerine biraz karabiber de ekledim. Pirinçler biraz kavrulacak. Daha sonra suyunu vereceğiz ve pilavımızı demlemeye bırakacağız. Şimdi şöyle tavayı önce kenarlarından başlayarak hamsilerle kaplıyoruz. Biz ayıklarken iri tanelerini ayırdık. İrilerini şöyle kenarlarına kullanmak için ki şurada kapama payı daha iyi olsun diye.
Arkadaşlar ben yapmadım ama maydanozunu ben atacağım için ben çekeyim istedim. Bir dakika. Az önce markete bir gittim. Çok şey ne denir? Kendi bir alışveriş yaptım. Şimdi pilavımızı göster kameraman. İç pilavımızı ablam aşamalarını umarım size anlatmıştır. Çünkü ben onu tembihlemiştim anlat diye. Ablam muhtemelen hep böyle bunu bulanık çekti. Şimdi böyle bol maydanoz çok yakışıyor arkadaşlar. Böyle üstüne doğru dökeceğiz. Bu arada ben de ablamla şu anda pratik yapmış oluyorum. Ablam çünkü hep yapıyor. Biz evde genelde yapmıyoruz. Siz de biliyorsunuz artık bütün yaşantımızı, hani günlük hayatımızı sizlerle paylaştığımız için. Beni çek kameraman, beni de çek. Ablamın öğreniyorum. Güncan ve Nurcan'a söz vermiştim Betül. Hani ben size bir gün hamsili pilav yapacağım diye. İşte kısmet bugüneymiş. Ben öğreneceğim, sonra onlara yapacağım. Bunun altı kapandı. Birazcık sıcağına maydanozlar böyle bir kendini versin. Sonra güzelce karıştıracağız. Değil mi abla?
Hı hı.
Doğru. <laughs> Ablam karar değiştirdi. Karıştırsaydınız ya dedi. Karıştırırken yine size göstermek istedim. Bu arada Fatma ile ablama yapabildiğiniz kadar linç yapın bu videonun altına.
Neden?
Video çekilmiyor. Özellikle ablam, Fatma için demiyorum. Ablam video çekilmiyor arkadaşlar. Siz istiyorsunuz ama o çekilmiyor. O yüzden yani elinizden gelen ardına koymayın. Yağdırın. Kübra Hanım'a, Fatma Hanım için çok böyle şey söyleyemiyorum yani, linç edemiyorum. Bu arada marketten aldıklarımı göstereyim. Abla kay kenara kız. Şimdi Şok'ta 25 TL üzeri alışverişlerde Dove'un bu şampuanı 9 TL'ye düşmüş. Ve Dove'un şampuanı bence çok güzel. Ve kendi bir almış. 4 tane aldım. Çünkü 4 tane alabilme imkanım vardı. Ayran aldım, yoğurt aldım. 1 kilo taze peynir aldım. Yani bundan 8, 5 tane mi almış oluyorum? 2, 4, 6, 8, 10. 5 tane aldım bundan. Taze peynir. Çünkü San Sebastian. Ha, telefon. Ali'nin telefonu.
Ali'nin telefonu neden geldi poşetin içinde?
Fatma Hanım'a diş fırçası aldım.
Gerçekten görmüş, kartımı görmüş arkadaşlar.
Aslında birazcık ucuzunu aldım. Senin evde iyisi var ya. Çünkü diş fırçaları gerçekten çok pahalı ya. 32 liraydı abla.
Aferin benim kardeşim. Aferin öyle ucuzuna.
Ablamın kartıyla gittim de o yüzden aferin diyor şu an bana. Tavuk aldım. Bizim evde hamsi yemeyen vatandaşların sayısı oldukça fazla olduğu için onlara tavuk aldım. Onlar tavuklarını yapacaklar. Bir de bitter çikolata aldım. Bunları da San Sebastian'ın üzerine benmari usulü eritip koyacağız.
Krema ile açman lazım onu, sade değil.
Krema da aldım. Nerede?
Ya o San Sebastian için almıştırsın.
Evet.
Bir de onu eritmek için lazımdı. Çikolata sos olarak.
Tamam, 400 miligram krema var.
Tamam da tarifte ne kadar kullanman gerekiyor?
Bilmiyorum.
İşte bilmiyoruz.
Açarız ya, tereyağıyla açarız. Kremayla açmak şart mı?
Sütle de açılıyor. Ben bazen sütle açıyorum biliyor musun?
Tamam işte o kadar. Bu kaşık sıyırtır gene fotoğraf çekeceğiz inşallah.
Çok güzel oluyor ya.
Evet, kremayla açınca çok güzel oluyor. Tam bir sos.
Evet, bu da ablamın gömdüğü fişler.
Bu fişler benim, biliyorsun değil mi?
Bir uzat bakayım.
Abla ya Kübra Bilgin yazıyor ya. Kübra Bilgin yazmasaydı ben alırdım. Kızlar bu vergi ödediğimiz ve KDV'nin kanıtıdır. Vergiden düşebilmek için bütün fişlerimizi biriktiriyoruz. Hiç atmıyoruz. Bunların üstüne Kübra Bilgin yazıyor. Yazmasaydı nakit ödeseydim ben alabilirdim. Ama bu fişler ablamın hakkı şu anda. Ablam alıyor. Al bakalım fişlerini. Çünkü bunların her şekilde gider olarak gösterebiliyoruz. Göstermesek artık ne kadar öderdik değil mi abla? Çok çıkıyor ya.
Evet, çıkardı.
Bu bir sanat eseridir arkadaşlar. Ablam yaptığı iç pilavı da içerisine ekliyor. Bu hamsin kanatları üst üste gelecek şekilde diziyormuş. Yani bana da öyle bir püf noktası detayını verdi ki pilav aralarından böyle taşıp düşmeyecekmiş. Pilavı güzelce pişirdi ama birazcık lapa gibi olmuş sanki abla pilavın. Bunun pek bir önemi yok mu acaba?
Ya, yumuşak olur, fark etmez. Çok lapa değil aslında, tane tane şey yapıyor da. Suyunu tam çektirmemiş Fatma. Bence.
Evet.
Kapatmış.
Ama bunun içine çekerim bence ya.
Çeker çeker.
Oo, güzelce dizdi. Muhteşem bir şey ya. Ama bu sanki sen yaptığında iç pilavın içinin rengi daha kara duruyordu. Acaba hamsiden mi?
Yok, onda o zaman kuru üzümü parçalayıp koymuştum ama biraz siyah rengini vermişti.
Ha.
Kuru üzüm veriyor o siyah rengini de. Bunda kuş üzümü kullandık ya.
Bakalım. Can da bugün benim bir işimi halletmeye geçti. Sağ olsun. Sokağa çıkma yasağı var hafta sonu ama Can pastane fırın olarak geçtiği için onların çalışma izni vardı. Ama sonra dedi ki Hatice'm dedi hani bu akşam gelmeyeyim dedi. 5'ten sonrası sıkıntı olur dedi. Başka bir yere geçti şimdi işimi halletmeye. Yarın akşam gelirim dedi iş çıkışı. Daha önce hamsi pilavı hiç yememiş. Ben de onu ayıracağım. Belki sever. <laughs> Umarım sever. Sevmezse de yine böyle evde yemek olmuş olur. Öyle bakalım. Heyecanla bekliyorum ablamı.
Kenarlarının irilerle olması, örtülmesinin sebebi şu kıvrımı oluşturabilmek için.
Evet ama pek kıvrılmadı.
Aynen. Tava çok derin ya.
Evet.
Yok, kapanıyor gene.
Bir de evet kapanıyor. Bir de iç pilav biraz bir tık yoğun sanki değil mi? İnce değil.
Aynen. Pilavımız kalın oldu.
Evet. Şimdi böyle kenarlarını geri çeviriyor. Şuradaki hamsileri de tekrardan kapatma işlemine devam edecek üstünü. Sonra bu börek gibi alt üst kızaracak değil mi? Bundan sonra pek bir işlemi kalmadı bunun.
Aynen öyle.
Yalnız elim çok kötü kokuyor. Ben daha ayıkladım ya bunları.
Of, zaten o ayıklarken çok kötü kokuyor.
Evet ya.
Ben de hamsinin bir tek pilavını seviyorum ya.
Pişerken ama güzel kokuyor abla.
Pişerken güzel kokuyor. Ben kızartmasını da çok sevmem de böyle pilavına bayılırım.
Kızartmasına ben de ne yediğimi de anlamıyorum. Doymuyorum da. Sanki cips gibi atıyorsan patates kızartması gibi. Ama bu muhteşem bir şey ya. Çok güzel.
Şimdi kızlar, annem, ablam, ben, Fatma hepimiz yan yana oturduk karşı koltukta. Anneannem elinde notlar yazdı. Biz az önce hamsi pilavı yedik. Hani o pişti, onu size çekemedim ama yemeğimizi yedik. Mutfakta kim mutfağı toplayacak dövüşü vardı.
Çok dağınıktı kahvaltı.
Dedik ki hadi kura çekelim. Anneannem isimlerimizi peçeteye yazdı. Zehra çekecek şimdi. Kim çıkarsa o toplayacak. Umarım ben çıkmam. Hadi bakalım.
Zehra, beni çıkartırsan bozuşuruz seninle.
Eda, bilmiyorum ki ben
At yere. Yere at.
Zehra kızım bak.
hangisinin olduğunu ezberleyemedim.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Bir tanesini
Al bir
Bir tanesini al. Bir
seç.
tanesini.
tanesini al.
Bir tanesini seç. Zehra beni seçme sakın. Hadi. Aha.
Tamam. Anne aç
Ay kim o?
Ver bana.
ya, çok yavaş yavaş aç.
Ver bana.
Korkuyorum.
Bak. Nuray çıkmadı kesin. Nuray'ın çıkmadığını biliyorum ama bu Nuray. <laughs> Ötekini bilmiyorum.
Anne.
Kim o?
Fatih indir kolunu.
Kim?
Ya!
Kim?
Ama ya.
Fatma. Fatma mı çıktı? Bir dakika, bir dakika.
Zehra, ben sana ne dedim?
Fatma çıktı. <laughs>
Fatma.
Geçmiş olsun.
Fatmacığım.
Ali yaparım.
Zehra, Fatma teyzen dövecek seni. <laughs>
Bak şu
Tamam, tamam Zehracığım, tamam.
uzun kuyruklu Fatma'nın Nuray yazılıydı. Nuray çıkmayacak. O çıkarsa anlarım demiştim.
Fatmacığım kolay gelsin. Sen şimdi gir anca çıkarsın zaten.
Aa bak.
<laughs>
Var Zehra ya. Isıracağım sizi bak.
Aa bak.
Ama ben bilmiyorum.
Hadi bir de çay servisi yapalım. Alın.
Beni eleyin bari
Aa ondan sonra.
Evet.
ya.
Ha?
Beni eleyin bari.
Hayır, evet. Servisi şimdi çekiyorsun.
Bu çay servisi.
Çay ve akşama kadar.
Tamam ama beraber yapalım. Ne olur ne olur ne olur.
Çay servisi şey yaparken kapanış mutfak tertemiz olacak.
Ama sen yaptın.
Tamam.
Gel Fatih.
Fatih çekecek şimdi.
Bir tanesini alacağım.
Fatih çekecek.
Bir tane al.
Al bir tanesini.
Bana getir.
Kesin ben çıktım.
Yine ben çıktım.
Ayşe.
Aha anneanne en sevdiğin iş zaten.
Yok ya, anneannemin elinden de çay servisi olmaz.
Anne.
Ayıp olur.
Anneanne en sevdiğin iş zaten. Senlik bir
Tamam olsun ben yaparım.
Fatma ile bak, Fatma ile takasa gidebilirsiniz.
sıkıntı yok.
Ucu açık.
Tamam Fatma.
Takas yapabilirsiniz.
Değiş yapalım.
Değiş yapın.
Tamam değiş yapalım Fatma.
Ay yok, ben temizlerim mutfağı.
Yok ben yaparım ben bundan hiç.
Yok yok. Oo, ben anneanneme kıyamam.
Anneanne mutfak temizlemekten daha büyük keyif alıyor.
Ben akşam bulaşını da çayını da yaparım.
Ay canım benim gel ya bu kadar büyük.
Oo.
Bagaj.
Bak ya.
Yarın sabah
Ya çıkmıyor ki.
Fatma teyzem olmayacak.
çekeceğim. Bana çıkabilir bu sefer, ver.
Bu sefer olmayacak.
Yusuf çeksin bu sefer.
Yusuf gel sen çek Yusuf.
Hayır.
Bu sefer yarın sabah kahvaltıyı kim hazırlayacak onu çekiyoruz.
Bu sefer
Yusuf gel. Buradan bir tane al.
Fatih sen çık oradan. Yusuf abin seçecek.
at yere at.
Al Yusuf bir tane al oğlum.
Al bana getir.
Bir tane şeyi al, peçeteyi.
Bir tane alacak.
Tamam.
Tamam.
Ver.
O işte ne Fatma sensin ne benim o çıkacak o.
Ama çıkacak o zaman benim.
Zehra çekil bakayım ha.
O zaman benim.
Acaba.
Bak ben biliyordum ama kahvaltının bana çıkacağını.
Nuray.
Nuray. Anne tamam.
Allah, bana da hiçbir şey çıkmıyor.
Farklı bir deneyim yaşayacağız yani.
Ben de Zehra
Selam arkadaşlar. Sonunda bugündür bahsettiğim o San Sebastian'ın yapım aşamasına geçtik. İnanın ki saat şu an 9'a geliyor. Biz ne de olsa yarın yiyeceğiz, yani erken yapmanın pek bir anlamı yoktu ama oturdukça oturasım geldi. Bir türlü başlayamadım. Şöyle söyleyeyim, ben ilk defa yapacağım. Ama bayağı araştırdım. Arda Türkmen'in tarifi en net tarifmiş. Bu Arda Türkmen'in tarifi. Ama ben yine sizlere detaylı bir bilgi vereceğim. Öncelikle San Sebastian, bu arada çok fazla cheesecake yapan biri olduğumdan söylüyorum. Buyurun dede, kestik.
Kestik.
<laughs> Geç dede geç. Ama su almak istiyorsan orada. Çok fazla cheesecake yapan birisi olaraktan söylüyorum. San Sebastian tarifi çok daha pratik değil mi abla? Şöyle bir yuvarlak kelepçeli kalıba ihtiyacınız var. Bunun içerisine yağlı kağıdı koydum ben. Bu kenarda duruyor. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6. <laughs> Biraz az geldi.
Ama o çok büyük boy yumurta, ona dikkat etsinler.
Evet, 6 adet yumurtam var ama yumurtanızın büyüklüğüne dikkat edin lütfen. 6 adet yumurtamı güzelce mikserle çırptıktan sonra ablam da kameranın arkasından reels video çekiyor. Belki sizler bunu çok da Instagram'dan izlemiş olabilirsiniz. Yumurtalarımı güzelce ve köpürtene kadar çırparsak eğer ki Sebastian'ın içerisinde yumurtanız kokmaz. Şimdi ben bunu hafif çırptıktan sonra yaklaşık 3 dakika kadar yüksek devirde çırptım. Burada 1,5 su bardağı şekerim var. Bunu içerisine çırparak ilave ediyorum. Güzelce şekerimi ve yumurtamı çırptıktan sonra burada 2 su bardağı kadar krema var. Yani arkadaşlar bu marketlerden aldığımız kremalar 200 miligramlık kremalar. 2 paket krema var. Bunu içerisine aktarıyorum.
Vereyim.
Çok iyi oldu. Spatula burada.
Ha.
Bu arada ablamın size söylemek istedikleri var. Dünkü videoda unutmuş.
Ne diyecektin kız?
Anne, anne sandalye çekebilir
Saçımı yaktım.
Ne?
miyim?
Saçımı yaktım.
Ha evet.
Anne sandalye çekeceğim ben.
O soru neydi? Soru neydi?
Birbirinize...
Çocukluğunuza dair unutamadığınız anınız mı?
Evet.
Evet. Arkadaşlar annemle balkonda annem yün çırpıyor. İçeri git Hatice'ye bak dedi, onun sesi hiç çıkmıyor. Bizim de o evimizde giriş böyle kocaman kare bir şey vardı, giriş vardı, kapı girişi. Hatice böyle eline almış çakmağı. Dönüyordu, dönüyordu, dönüyordu. Baktım Hatice'nin.
Tabii o zaman benim saçlar kıvırcık ve
Video sonuna
Kıvırcık.
tam bir bonus. Ben çakmağı yakmışım.
Bonus, aynen.
Çakmak da ben etrafına dönerken önümden düşen bir tel bir tutuşmuş bütün kafam.
Bütün saçlar yanıyor. <laughs> Annemi çağırdım. Annem tabii yani itfaiye gibi <laughs> Hatice'yi aldı bir kova suyla. Başına hemen söndürdü saçını.
Fatih.
Gel oğlum gel.
Fatih buraya gel.
ben yapacağım.
Ardından Zehra annen çekecek ama şöyle dök. Ardından 2 yemek kaşığı unu.
Video sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim.
Ardından 2 yemek kaşığı unu aktarıyoruz ve çırpmaya devam ediyoruz.
Ver anneciğim bana.
Ben karıştırabilir miyim?
Tamam, en son sana vereyim Zehracığım. Ha? Kötü kötü kalmasın.
Bunu ben yapacağım.
Bu arada bence malzeme sayısı az ve çok pratik bir tatlı. Biz bunu yarınki videoda denemiş olacağız tadını. Yarınki videoda sizlerle paylaşabileceğiz deneyimimizi. Ama yapmaya değer olduğunu düşünüyorum. Ardından burada 1 kilo kadar taze peynir var.
Taze peynir.
Labne peyniri de kullananlar var ama Zehracığım bir dakika, ama bak elimi sürülüyor. 1 kilo kadar taze peynir var. Labne peyniri kullananlar da oluyor ama Arda Türkmen tarifinde taze peynir diye özellikle ifade etmiş. Zaten labne peyniri gibi hafif akışkanımsı, sürülebilir bir kıvamı var. Bunu da attığım karışımın içerisine aktarıyorum.
Ver bana.
Aynen. Ben çırpayım o sırada. Ya da dur.
Ben de çırpacağım.
Tamam, hadi 3 kişi hep beraber. Bu arada ablam fırını çalıştırıyor ama bizim fırınımız davul fırını olduğu için ben size şu derecede pişiriyoruz demeyeceğim. Ama Arda Türkmen'in tarifinde, videosunda 160 derecede alt üst açık, fanlı bir şekilde içerisine bir kase kadar su koyup yaklaşık 35-40 dakika kadar pişirmeniz tavsiye ediliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi biz fırınımızın göz kararı olaraktan davul fırın kullanan arkadaşlar için söyleyeyim. Ben şöyle yapıyorum. 150-140 derecede 30-35 derece alt üst açık olacak şekilde 30-35 dakikaya atıyorum. 20 dakikasına çıkartıp üstünü kapatıyorum. Su koyacak haznemiz olmadığı için söylüyorum bunu. Sonra üstünü kapatıyorum ki o yanmış bir görüntü, hani pişmiş bir görüntüsü olmasın diye. Ve ağır ağır ateşinde pişiyor. Yüksekte atarsak çok pişiriyor bizim fırınımız. Şimdi bunu güzelce çırpıyorum. Karışımımı çırptım. Homojen bir kıvam elde ettikten sonra bunu kalıbımın içerisine doğru Bismillahirrahmanirrahim güzelce döküyorum.
Aynı tadı neye benziyor biliyor musunuz?
Ve son olarak elinizde kürdan varsa daha iyi olur. Şöyle büyük olan kabarcıkları kürdan yardımıyla patlatmanız gerekiyor arkadaşlar. Ama bizim elimizde maalesef ki şey yok, kürdan yok. Biz o yüzden bıçakla yapıyoruz ablamla beraber. Fırınımız bu arada ısındı. Bunu Bismillah diyerekten fırına atıyoruz artık. Evet, kabımız almadığı için şu kadarcık bir arttı. Ablam ne yapıyor? Krep yapar kesin. Onu yarın bir şekilde kahvaltıda değerlendirir. O yarın kesin bir şey olur. Bu arada anneme diyor ki anne sen hiç San Sebastian yedin mi? Annem diyor ki o kim? <laughs> Valla ben de yemedim. Ben de ilk ismini duyduğumda aynı tepkiyi vermiştim.
Ama Hatice, Hatice.
Bakalım nasıl olacak. Ha.
Bir kısmını çikolatalı, bir kısmını frambuazlı ekşili gibi yapalım. Tamam mı? Yani iki tane sosumuz olsun.
Tamam, yapalım. Kızlar, ben dedim ki sabah ablam bunu kesin değerlendirir. Ablam attı bunu kaynayan suyun içerisine.
Sebastian'a yeni bir boyut getiriyorum arkadaşlar. <laughs> Az gel az gel, çok güzel oldu. Üstüne de iki parça çikolata atacağım.
Abla nereye geleyim? Yanındayım ya.
Ha tamam.
<laughs>
Pardon. <laughs> Ben şimdi bunu Instagram'a da çekeceğim.
Heyecanlandım. Vallahi pişti bizimki de fırında. Bir saattir balkonda nöbet tutuyoruz ama bu arada size bir şey söylemek istiyorum.
Bak bu daha pratik.
Fırın şurada çalışıyor. Hava o kadar sıcak ki sanırsınız Haziran akşamı. Ablamla az önce onu konuşuyorduk. Yani mevsimler bir de anormale döndü. Vardır bir hikmet. Vallahi otururken şöyle bir yağmur için dua da etmedik değil hani. Ama yani normal üzerimdeki body ile balkonda çok rahat bir şekilde oturabiliyorum ben şu an. Çünkü bir saattir fırının başında nöbet tutuyoruz yanmasın diye. Şimdi arkadaşlar fırından çıkardık. Yaklaşık bir 20 dakika falan soğumasını bekledik. Fırından çıkardığımızda içi daha böyle yumuşak bir kıvamda. Şimdi hafif bir titriyor. Şimdi bunun makul olanı şöyleymiş.
Yiyebiliriz ama bence.
Kestiğimizde ortasının akışkanlığı olması gerekiyormuş. Ama sen bana bıçak ve servis verir misin? Bu arada üstü yandı gibi durmasın size. Videoda bir tık, hatta 3 tık koyu duruyor. Hafif karamelize bir görüntü, yani kazan dibini andıran bir tat olması gerekiyormuş. Kelepçemi açtım. Yavaştan şöyle kaldırıyorum. Bismillahirrahmanirrahim.
Kenarları hiç şey olmamış.
Hadi ya. İşte kenarları pek tutmamış ama abla ben isterken böyle açarken sen çek. Seydin. Yani şuralarının da yanması gerekiyordu arkadaşlar. Ama maalesef olmamış. Şöyle güzel ve koca bir dilim keselim ve bunu löp diye tabağa inşallah attıralım. Bir şey diyeyim mi? Bence kıvamı müthiş. Müthiş.
Löp diye tabağa atabilmen için küçük bir dilim aldım. Bırak onu.
Bence tam abla. Bakın işte bahsettiğim şey şuydu. Ortası akışkan olacak. Kenarları tutacak. Ve bunun en güzel özelliği de şu arkadaşlar. Şöyle bunu dondurma gibi şöyle bir akışkan kıvamını kaşığınıza almanız gerekiyor. Yani çatalla.
Ver ben de tadına bakayım şimdi.
<laughs> Ablam, yarını beklemeyelim, yiyelim.
Yedin mi?
Müthiş. Bu kadar tatlı, bu kadar hani fresh bir tat ben görmedim hayatımda. Yedikçe yedirtiyor kendini ya. Ve o akışkanlığı bence süper. İnanır mısınız çok uğraştık, çok nöbet tuttuk başına ama değdi.
Acık kabuğundan bağ da ver.
<laughs> Muhteşem bir şey. Bayıldım. Bir de buna çikolata şöleni de bir şov yapacaktık ama tek başına muhteşem bir tat. Kızlar şimdi çikolatayı erittim. Anneme ikram etme kararı aldık. Yani annemin beğenebileceğini düşündüğümüz için. Şöyle koca bir dilim. Abla bu taraftan çek istersen. Şöyle koca bir dilimi. Dur şöyle yapayım.
Tam başla.
Evet.
Şöyle löp diye koyduk. Sonrasında şöyle çikolata sosumuzu üzerinden döküyoruz. Çikolata normal benmari usulü erittim arkadaşlar. İçerisine de böyle yarım çay kaşığı kadar tereyağı ekledim ki donmasın, katılaşmasın diye. Ve muhteşem bir lezzet. Haydi bakalım. Nuray Köse beğenecek mi? Muhteşem durmuyor mu? Size yakından da göstermek istiyorum hemen. Şöyle yakına alıyorum. Muhteşem bir tat. Muhteşem bir lezzet. Umarım annem beğenir. Görüntü efsane. Tadı da efsaneydi. Gerçekten mutlaka yapın. Bizimkiler gerçekten çok beğendi. Çoluk çocuk hepsi yediler. Acı ama gerçek. Sizi şu görüntüyle karşılaştırıyorum. Kamera arkası. Burayı toplayacağım. Saat de epey geç oldu. Sonra daha videoyu montajlayacağım. YouTube'a koymak üzere yükleyeceğim ve onları düzenleyeceğim. Birçok işim var ama önce buradan başlamam gerekiyor. Size yavaştan veda ediyorum. Yarın daha güzel, daha iyi, daha sohbetli videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Kızlar ben size çekmeyi unutmuştum. Pilavın pişmiş hali bu şekilde, hamsi pilavın. Tabii biz kenardan bayağı yedik. Tepsinin yarısını bitirdik. Bu kısmı kaldı. Bunu da böyle güzelce paketleyeceğiz. Komşuya göndereceğiz. Ayıracağız tabii ki. Öyle.